Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var.
Sevgili öğrencilerim, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı seçmeli kimya dersi on ikinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınavı senaryosuna uygun üç farklı senaryo vardı biliyorsunuz. Buna uygun bir deneme yazılısı hazırladık. Bunu şu anda çözüyoruz. Birinci sorumuzda bir denklem verilmiş. Yukarıdaki nötr ortamda gerçekleşen redoks tepkimesiyle ilgili e, yükseltgenme yarı tepkimesini yazınız diyor. Yazalım o zaman. Yükseltgenmeyi yazmadan önce ne yapacağız? Elementlerin değerliklerini bir inceleyeceğiz. Burada karbon sıfırdır. Tek başına bulunan elementin değerliği sıfırdır. Azotun yükseltgenme basamağı burada üç tane eksi iki oksijenden eksi altı yapar. Hidrojen artı birdir. Eksi beş, o zaman azot burada artı beş yapar. Şöyle altına yazalım sıkışmasın. Ürünler tarafında karbon artı dörttür. <clears throat> Azot artı dörttür. Değişkenler bunlar. O zaman yükseltgenen kimdir? Karbon. Karbon sıfırdan karbon artı dörde dört elektronla gider. Yükseltgenme yarı tepkimesi bu şekilde. İndirgenme yarı tepkimesi ise e, indirgenen element azottur. Azot artı beşten bir elektron alarak azot artı dörde gidiyor. Yani şu yukarıdaki e, değerliklere göre değerlendirdik, yazdık. Yükseltgenen madde hangisidir diyor. Burada karbon yükseltgenmiştir. İndirgenen madde hangisidir diyor. İndirgenen madde de nitrik asittir. H N O üç şeklinde. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur diyor. O zaman bu yarı tepkimeleri değerlendirdiğimizde şuraya ben tekrar bir daha yazayım. C sıfırdan C artı dörde dört elektronla E şıkkını yapıyoruz sevgili öğrencilerim. N artı beşten bir elektron alarak N artı dörde gider. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz? Ee, şöyle farklı renk seçeyim. Şurayı dört ile şurayı bir ile çarparsak elektronlar dörder olur, eşit olur.
Bundan sonraki aşamada ne yapacağız? E, taraf tarafa topluyoruz. C sıfır, dört tane azot artı beş, e, ok çiziyoruz. İşte C artı dört artı dört tane azot artı dört. Bu toplam tepkimedir. Bunu ana denklemde yerine yazıyoruz. Ana denklem yukarıda e, sıkışmasın diye aşağıya yazalım diyeceğiz ama üzerinde de yazabiliriz. Karbon bir tane, yani şuradaki katsayılar yerine yazıyoruz. Azot dört tane, o zaman nitrik asidin başına dört yazıyoruz. Siz bunu E şıkkının altına yazmanız lazım denklemle birlikte. Karbondioksitte karbon bir tane, o zaman karbon bir tane olduğuna göre bir şey yazmıyoruz. Tamam. Azot dört taneydi. Azot dioksitin başına dört yazarsak o da tamam. Suyun e, katsayısı nitrik asitte dört hidrojen olduğu için buraya iki yazarsak iki kere iki dört yapar. O zaman suyun katsayısı iki olur diyoruz sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuza geldik. Üç tane denklem verilmiş. Yukarıda bazı elementlerin indirgenme ve yükseltgenme yarı pil potansiyelleri verilmiştir. Bu metalleri elektron verebilme kabiliyetlerine göre sıralayınız. Yani aktifliklerine göre istiyor sizden. Aktiflik diye şuraya yazalım. O zaman ne yapacağız? İndirgenme yarı reaksiyon verilen alüminyumun denklemi ters çevrilir. Yani birinci denklem e, Y Y P P, ikinci, üçüncü denklem de Y Y P P. O zaman alüminyumun denklemini ters çevirirsek o da Y Y P P olur. Yani yükseltgenme yarı pil potansiyelinin denklemi olmuş olur. üç elektron dedik. O zaman E sıfır değeri de artı bir virgül altmış altı volt yapar değerli öğrencilerim. Ee, burada E sıfır değerlerinin büyükten küçüğe doğru sıraladığımız zaman aktifliklerine göre de sıralamış oluruz. En büyüğü o zaman burada iki otuz yedi, yani magnezyum en büyüktür. Sonra e, bir altmış altı var. Kim o? Alüminyum. Ondan sonra da en küçüğü olan çinko sıfır virgül yetmiş altı. O zaman aktiflik sıralaması nasıl olacak? Altlarına da şöyle yazalım. iki virgül otuz yedi volt. Şu bir virgül altmış altı volt. Şu da sıfır virgül yetmiş altı volt. Bu durumdan dolayı sıralama bu şekilde oluyor sevgili öğrenciler. Üçüncü sorumuzda bir kalsiyum sülfat eriyiği dört amperlik akımla bir virgül doksan üç saat elektroliz edilirse katotta kaç gram kalsiyum toplanır diyor. E burada elektroliz olayı var. Bir formülümüz vardı. Neydi o?
Anotta veya katotta toplanan maddenin kütlesi M eşittir M A bölü tesir değerliği çarpı Q bölü doksan altı bin beş yüz. Buradaki Q'yu nasıl hesaplıyorduk? Şuraya yazalım. Q eşittir I çarpı T şeklindeydi. O zaman verileri yerine yazarak işlemimizi yapalım. Burada ne belli bizde? M A'sı kırk olarak verilmiş. kırkı yazdık. Tesir değerliği kaç? Kalsiyum sülfattaki kalsiyum artı ikidir. Yani sülfat eksi iki olduğuna göre kalsiyum da artı ikidir. iki yazacağız o ikiden dolayı. Çarpı Q de I çarpı T formülünden hesaplanıyor. Akım şiddeti dört ampermiş şuradaki. E, süre ise T süredir bir virgül doksan üç saat. bir virgül doksan üç saati saniyeye çevireceğiz. altmış ile çarparsak dakika, bir daha altmış ile çarparsak saniye olur. Bölü doksan altı bin beş yüz. İşte burada gerekli işlemleri yaptığımızda, tabii siz üzerinde işlemleri güzelce uygulayacaksınız. beş virgül yetmiş altı gram kalsiyum toplanır diyeceğiz. Dördüncü sorumuzda iki tane metalin yükseltgenme denklemi ve yükseltgenme yarı pil potansiyelleri verilmiş. Bu metallerden yapılmış iki elektrot arasında oluşacak pilin net pil denklemini yazarak net pil potansiyelini hesaplayınız diyor. Şimdi bir kere Y Y P P yani yükseltgenme yarı pil potansiyeli büyük olan nikel anot olur. Anot bakın sıfır virgül yirmi beş eksi sıfır virgül seksenden büyüktür. O zaman A G'de ne olacak? Katot olur. Önce bunu bir belirtmemiz gerekiyor. Ardından da denklemlerini yazalım. O zaman nikeli biz şöyle indislerde dikkat edelim. Nikel artı ikiye aqua yükseltgenirken iki elektron veriyor. O zaman E sıfırı ne oldu? sıfır virgül yirmi beş volt. Aynen yukarıdakini yazdık yani anlayacağınız. Bu anot tepkimesidir. Anot yarı tepkimesidir. Tabi bu arada e, ekranımızda kaymış oldu. Hemen toparlıyorum. Sonra e, katot tepkimesini nasıl yazacağız? Gümüşün tepkimesini ters çevirerek yazacağız. Tabi bir de iki ile çarpmamız lazım. Elektronlar eşit olsun diye. A G artı aqua E, artı iki elektron ok çizdik. Sonra ne oldu? iki tane A G katısına dönüştü. Bunun da E sıfır değeri e, işaret değiştirecek sıfır virgül seksen volt olacak. Şimdi bu durumda taraf tarafa topladığımızda neyi buluruz biz? Net pil denklemini buluruz. Şu elektronlar birbirini götürür. O zaman nikel katısı artı iki A G artı aqua, çift yönlü ok çizmemiz gerekir mecburi, çünkü denge olayıdır. Ondan sonra şurada nikel artı iki aqua ve artı iki A G katısı. Net pil denklemi bu şekilde yazılır. Net pil potansiyeli de E sıfır pil diye yazdığımızda şu iki değeri toplarız. Ne çıkar o zaman toplayınca? bir virgül sıfır beş volt çıkar. Bir hidrokarbon olan eten ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Birincisi A şıkkı Lewis formülünü gösteriniz diyor. Yani Lewis formülü nasıl gösterilecek? Şöyle iki tane karbon, dört tane de hidrojen bunlara bağlanıyor. Şu şekilde simetrik olarak göstermeye çalışalım size. Burada değerli öğrencilerim, yani çizgi bağ formülü olarak da gösterilse olur. Yani şu şekilde hidrojenlerden karbonlara birer bağ gidiyor. Karbonların da kendi arasında ikili bağ olması lazım ki toplamda karbon dört bağ yapmış olsun. Bu şekilde göstersek yeterli ama yani şu şekilde gösterseniz de olur. Yani noktalarla, ben direkt maviyle gösteriyorum. Şöyle hidrojen, şurada hidrojen, şurada da hidrojen, yani şurada da hidrojen şeklinde. Yani bu şekilde gösterilse de doğru olur. Ama özellikle nokta ve veya işte çizgi bağ formu diye ayrı ayrı da sorabilir. İkisi de bizde kabul. Bağlayıcı elektron sayısı kaçtır diyor. Şimdi bağa katılan elektronlara bakacağız biz burada. Kaç tane elektron katılmış? Şimdi her çizgi iki noktadan oluşuyor. O zaman ne oldu? Şu noktalar burada dört tane oldu karbonlar arasında. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Demek ki on iki elektron bağa katılmıştır.
Ortaklanmamış elektron sayısı kaçtır diyor. Burada bağa katılmayan elektron yoktur. Ortaklanmamış veya bağa katılmayan elektron <clears throat> yoktur diyoruz. Sigma ve pi bağlarının sayısını bulunuz diyor. Bunu da nasıl yaparız değerli öğrencilerim? Sayacağız. Tekli bağlar sigma bağıdır. E, ikili bağlardan bir tanesi de pi bağıdır. Yani bakalım şimdi şu sigma, şu sigma, şu sigma, sigma ve sigma. İkili bağlardan biri sigma, biri pi'dir. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane, beş tane sigma bağı vardır. Tabi bunu yazıyla yazın siz. Sigma bağı. Şöyle sembolü parantez içine alalım. Ve bir tane de şu oluyor. Bir tane pi bağı parantez içinde sembolünde gösterelim. Vardır demek burada yeterli. Altıncı sorumuzda bir hidrokarbon bileşiğinin on virgül dört gramı dokuz virgül altı gram karbon içermektedir diyor. O zaman aradaki fark neyi verecek? Hidrojeni verecek. O zaman e, M H diyelim, hidrojen kütlesi on virgül dörtten dokuz virgül altıyı çıkartırsak hidrojen kütlesini buluruz. Kaç çıkar? sıfır virgül sekiz gram çıkar. Buna göre hidrokarbon bileşiğinin basit formülü nedir diyor. Ya kolay. Burada ne yapacağız? Molleri oranı, karbonun mol sayısının işte hidrojenin mol sayısına oranı olarak yapacağız. Mol formülü neydi? M bölü M A. M bölü M A. O zaman biz pay ve paydaya bunların M bölü M A'sını yazalım. Karbonun M bölü M A'sı nedir? dokuz virgül altı gramdı. M A'sı kaç? Karbonun on ikidir. Peki paydaya da hidrojenin M bölü M A'sını yazalım. Hidrojen sıfır virgül sekiz gramdı. M A'sı kaç? bir. İşte burada gerekli işlemleri yaptığımızda sevgili öğrencilerim ne olur? Bakalım hemen. Sa- gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. Ee, bir bölü bir çıkmış olur. O zaman bunun kaba formülü C H'dir. Yani basit formülü olarak soruyor. C H'dir. Son sorumuz, yedinci sorumuz. Yukarıda açık formülü verilen bileşikteki numara verilen karbon atomlarının hibritleşme türlerini belirleyiniz demiş. E, bu da şöyle belirlenir. Bir numaralı karbona baktığımızda dört tek bağ yaptığı için S P üç hibritleşmesi olur. Yani dört tek bağ yapıyorsa S P üçtür. iki numaraya bakalım. Bir tane ikili, iki tane tekli bağ var. O zaman iki numara e, S P iki olacak. Bir tane ikili, iki tane tekli olunca S P iki olur. üç numaralı karbon için ne diyeceğiz? Ee, üzerinde iki tane ikili bağ var. İki tane ikili olduğu zaman ne oluyor? S P hibritleşmesi oluyor. dört numaralı karbona geldiğimizde ise üzerinde gene bir tane ikili, iki tane tekli bağ var. O da ne olur? S P iki hibritleşmesi olur. beş numaralı karbona geldiğimizde burada da bir tane tekli, bir tane de üçlü bağ var. Yani iki numara, üç numaralı karbondaki gibi bir durum oluyor. S P hibritleşmesi yapar. altı numaralı karbona geldiğimizde bir tane tekli, bir tane üçlü. Yani beş numaralının aynısı olmuş oluyor. O da S P hibritleşmesi yapar.
Katlanıyoruz herkes gibi malum. E açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hart diye yesim var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin, herkese oyasım.